Selamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Uzun zaman oldu farkındayım ama tekrar karşınızdayım. Tekrar videolar gelmeye başlayacak hızla. İlk videomuzda güzel ve yararınıza olacak video olsun istedim. O yüzden bu videoyu hazırladım. Sizle beraber bu videoda 5000 takipçili Instagram hesabımı 10-15 bine çıkartacağım ve 3-4 günde olacak bu olay. Nasıl yaptığımı size de göstereceğim. Siz de kendi kanalınızı bu şekilde 5000 takipçiden 10.000, 15.000 takipçi çıkarabileceksiniz. Hadi başlayalım o yüzden. Arkadaşlar bunun için ilk yol ki en temiz yol da takipçi satın almak. Ama diğer kanalların tanıttığı gibi bot takipçi tanıtmayacağım size. Burada tamamen gerçek takipçileri nasıl satın alabileceğinizi göstereceğim. Bak burada kanalımızda satın alacağımız takipçiler bot takipçi olmayacak, gerçek takipçi olacak. Hem de ben de satın alacağım. Bu şekilde nasıl satın alacağınızı göstereceğim. Bakacağız beraber size gelen takipçiler gerçekten Türk mü, gerçekten gerçek insanlar mı? Laf fazla uzatmayalım. Başlayalım. Instagram hesabımı daha önce tanıtmıştım zaten. Kıbrıs Fiyat diye bir tane hesap açtım. Bu sayfada Kıbrıs fiyatlarıyla Türkiye fiyatlarını kıyaslıyordum ama uzun bir süre başlayıp direkt ara verdim. Çünkü o kadar fazla fiyat farkları oluştu ki yani bir bugün paylaştığım fiyat yarın değişiyordu. O yüzden ara vermiştim. Tekrar başlayacağım. Hesabı görüyorsunuz. Aslında içerikler kaliteli, güzel. Yani şu anda bu hesap aslında sıfır bir hesap. Ama 5000 takipçi ve 300'er beğeni var. Bununla beraber bu hesabımın takipçi sayısını 10.000 15.000'e falan yükseltmeyi planlıyoruz bu videoda. Aslında baktığınızda burada zaten Instagram takipçilerinde gayet normal insanlar olduğunu görüyorsunuz. Hani bot olduğunu çok anlamazlar ama dediğim gibi bu sefer attığım takipçiler çok kaliteli takipçiler değildi. Şimdi atacağımız takipçiler gerçek takipçiler. Gerçek insanları satın alacağız. O yüzden takipçi kalitemiz hiç düşmeyecek, merak etmeyin. Şimdi takipçi satın alacağınız siteyi göstererek işe başlayacağım. Bu yüzden bilgisayarımda bir video kaydını başlatayım her şeyden önce. Normalde video çekmeye başlayacağımda bir strese girdim. Hani yapabilir miyim tekrar falan diye. Çünkü bayağı 3 ay falan oldu herhalde beraber değiliz. Ama bence kolay alıştım video çekmeye. İlk denememde çekiyorum, en azından götürüyorum. İnşallah güzel çıkıyordur. Bugün takipçi satın alacağım sitenin adı moderntakipçi.com. Modern Takipçi sitesinde çok fazla sayıda kategori var. Botlar da var arkadaşlar. Botlar çok ucuz zaten. Hani 10 liraya falan alabiliyorsunuz. Ama ben önerir miyim? Kesinlikle önermem botu. Bizim alacağımız takipçi servisi çekilişte gerçek insan. Ya bunlardan satın aldığımızda Instagram'da bizim için çekiliş düzenliyorlar abi. Bu çekilişlerden gelen insanlar da gerçek Instagram takipçileri oluyor. Yani burada kalitemiz düşmüyor ya da bot takipçi satın almış olmuyoruz. Ben Modern Takipçi sitesiyle görüştüm. Dedim olmuyor böyle, fiyatlar biraz indirin. Onlar da şöyle bir şey yaptılar. Dediler ki normalde böyle bir kategori yok. Şimdi kategorilere tıkladığımızda en üstte bir tane kategori görüyoruz. Gerçek Instagram kullanıcıları Mahmut Tanrıverdi videosu özel diye. Bu kategori normalde yok. Sadece bana ve benim videodan gelecek olanlara özel açıldı. Bu hatta ilk hesap açtığınızda bu da sizde gözükmeyecek. Buranın açılması için geliyorsunuz abi, desteğe yazacaksınız. Ardından da diğer yazabilirsiniz. Diyeceksiniz ki Mahmut Tanrıverdi'den geldim. Bunu yazıyorsunuz. Özel kategori açar mısınız bana diyorsunuz. Onlar da size aktif ediyor bu kategoriyi. Şimdi bu kategori neden bu kadar önemli onu söyleyeyim size. Şimdi Excel tablosu açtım. Tamam mı? İlk başta 1000 takipçi ne kadarmış ona bakıyorum. Normalde 1000 gerçek insanlardan oluşan takipçi 35 TL'ymiş. 2000 takipçi 38,5 TL. 38,5 TL'den 2000 kaç yapıyor bakalım. 77 TL geliyor 2000 takipçi. 5000 takipçi 262,5 TL geliyor. Ve son olarak da 10.000 takipçi de 550 TL'ye gelecek. 560 TL'ye geliyor 10.000 takipçi de. Şimdi fiyatları görüyorsunuz değil mi? Bunlar normalde bu siteye girip kayıt olduğunuzda karşınıza çıkan fiyatlar. Ama eğer gelir de özel kategori açtırırsanız aradaki farka bakalım. 1000 takipçi 30 TL, 5000 takipçi 150 TL, 260 TL'den 150 TL'ye iniyor. 5000 takipçi, 10.000 takipçiyi çok merak ediyorum. Çünkü muhtemelen en büyük fark orada çıkacak. 10.000 takipçi 400 TL. Ama gördüğünüz gibi 10.000 takipçi direkt alamıyorsunuz. 5000 5000 almanız gerekiyor. 10.000 takipçi 400 TL ediyor. Şöyle formülü yapıştırdım, aradaki farkları görüyorsunuz. Yani bu şekilde özel kategori açtırdığınızda bu fiyat farklılıklarını alıyorsunuz. Şimdi abi tamam biraz lafı uzattım, kusura bakma, ama bunu sana niye gösterdim onu da anlatayım. Çünkü normalde eminim çoğunuz üşenecek bu şekilde özel kategori açtırmaya. Ama arkadaşlar fiyat farkı efsane. Özellikle 5000 takipçi ve üzerine aldığınızda 100 TL'nin üstünde kar ediyorsunuz. O yüzden ben olsam sizin yerinize özel kategori açtırırım. Şimdi gelin çok uzatmadan geçelim. Nasıl bakiye yükleyeceksiniz, nasıl takipçi satın alacaksınız onu da göstereyim. Bu arada ben de satın alacağım sizle beraber ve Kıbrıs'ta biz için 5000 takipçi satın almayı düşünüyorum. Şimdi sizle beraber satın alacağım. Bakiyem 174 TL. Bakayım bakiyem yetiyor mu 5000 takipçi için? Galiba <laughs> tam geldi. Tam 150 TL var. Güzel. Bakiye yetiyor. Şimdi ilk başta girdiğinizde sizin bakiyeniz olmayacak. Bakiye nasıl yükleyeceksiniz onu göstereyim. Bakiye yüklemek için sol taraftan bakiye ekleye tıklıyorsunuz. Buradan kredi mi havale mi seçiyorsunuz. PayTR ile bakiye yüklüyorsunuz. Bu arada oldukça güvenli. Havale ile dedikten sonra fiyatı yazıyorsunuz 200 TL. Bir de ekstradan burada gördüğünüz gibi zaten indirimler var. 100 TL yüklediğinizde 20 TL, 200 TL yüklediğinizde 40 TL, 250 TL yüklediğinizde ekstra indirim getiriyorlar size. Ekstra daha doğrusu hediye ediyorlar. Burada bankalar çıkıyor karşınıza. Bankalardan bir tanesini seçiyorsunuz. Burada gösterdiği IBAN'a parayı yüklüyorsunuz. Parayı yükledikten sonra sağdaki formu dolduruyorsunuz. Ödemeyi bildir yapıyorsunuz. Ortalama 10 dakika içinde hesabınıza direkt otomatik olarak yansıyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ne yaptık? Bakiyeyi yükledik. Şimdi yeni siparişe girelim. Sipariş vermeden önce desteğe giriyorsunuz. Yazıyorsunuz böyle böyle. Ben Mahmut Tanrıverdi'nin videosundan geldim. Bana özel kategori açın diye. Sonra yeni siparişe giriyorsun. Yeni siparişe geldikten sonra özel kategoriyi seçiyorsun. İstersen başka sipariş de verebilirsin bu arada. Beğeni falan da satın alabilirsin. Yorum satın alabilirsin. Bu yüksek takipçili ve kaliteli hesaplardan falan da yorum alabiliyorsun. Bu da güzel olay bu arada. Neyse şimdi biz özel kategori seçtik. Buradan kaç takipçi alacaksan onu seçiyorsun. 1000, 2000, 5000 takipçi alacağım ben bu videoda. Birazcık para yakacağım. Link kısmına sadece kullanıcı adını yazıyorsun. Kullanıcı adımız neydi? Kıbrıs fiyat. Kullanıcı adımızı yazdık. Şimdi miktarı giriyoruz. 5000.
150 TL. Hazırsanız sipariş oluşturuyorum ve 5000 takipçi alıyorum. Bu arada bu videonun devamı da olacak. Ne kadar sürede takipçiler geldi onu da göstereceğim size. Şimdi burada zaten açıklamayı okuyalım. 3-5 gün içinde tamamlanacakmış. %100 Türk organik olacak. Ya birçok Instagram sayfasında çekiliş düzenleyerek çekiliş koşullarında hesabınızı takip etmeyi de ekleyerek gerçek takipçilere sahip olmanızı sağlıyoruz diyor. Yani burada bir bot takipçiden ya da algoritmadan bahsetmiyoruz. Direkt olarak gerçek insanlar sizi isteyerek takip ediyorlar. Sipariş oluşturacağız. Sipariş vere tıklıyorum. Artık 150 TL'lik siparişim hazır. Instagram hesabıma tekrar bir gireyim. Son bir kez göstereyim. Sonra da videoyu biraz durduralım. Şimdi Instagram hesabıma girdim. Son hali şu şekilde. Zaten siz görüyorsunuzdur, ekran kaydında başlattım. 5634 takipçimiz var. Bugün günlerden 4 Ocak, hatta şöyle göstereyim onu da. Bugün günlerden 4 Ocak Salı saat 22.24. Bakalım ne kadar sürede ne kadar takipçi gelecek. Şimdi bu videoyu durduruyorum. Ardından başlayacağız tekrar ve bakacağız ne kadar takipçi gelmiş ve takipçilerin kalitesini de size göstereceğim. Evet, şimdi en sevdiğim sıraya geldi. Takipçilere bakacağız. Takipçilerin hepsi tamamlandı arkadaşlar. Ama bende yalan yok. Bayağı bir gün oldu geçeli. Galiba takipçiler 2 ya da 3 günde tamamlandı. Ama ben bu videoyu biraz geç çekmek zorundayım. Sınav haftama denk geldi. Instagram sayfamın ilk takipçi sayısını hatırlıyorsunuzdur. Şu an 10.2 bin takipçim var. Gelin takipçilere bir bakalım beraber. Ne tür takipçiler, Türkler mi vesaire diye. Ben bu sayfaya ilk başta bot takipçi atmışım. O yüzden yabancılar vardı. Son attığım takipçiler Türk takipçilerdi. Gelen takipçilere baktığımızda mesela örneğin şuna baktığımızda arkadaşlar 10 takipçili bir hesap takip etmiş bizi. Tamamen Türk. Biraz aşağı indiğimizde 885 takipçili gerçek bir hesap takip etmiş bizi. Gelen takipçilere siz de bakabilirsiniz. Zaten Instagram hesabım belli. Bazı hesaplar böyle 10 takipçili fake hesaplar. Bazı hesaplar gerçek hesaplar. Şimdi benim size önerim, takipçi satın almadan önce girin abi Instagram sayfama, Kiplesfiyat'a ve gelen takipçilere bakın. Çünkü 10.000 takipçi var. Hepsi nasıl emin değilim. Ama size şunu söyleyeyim. Alabileceğiniz en kaliteli takipçi hizmeti bu. Bunun en büyük avantajı şu. Takipçiler doğal yollarla geldiği için size bir zararı olmuyor. Yani hesabınızı olumsuz etkilemiyor. Şimdi bu hesap profesyonel hesap olmadığı için istatistikleri göremiyorum ne yazık ki. Şimdi açarsam gözükür mü ondan da emin değilim. Videoyu uzatmamak adına onlara girmeyeceğim. Gördüğünüz gibi Instagram takipçilerimiz geldi. Şu an 10.002 100 <laughs> takipçimiz var. Karıştırdım. 10.200 takipçimiz var. Yani 5000'di. Tam 5000 takipçimiz de geldi. Dediğim gibi bu gelen takipçiler gerçek Instagram kullanıcıları oluyor genellikle. Bu arada şunu da göstereyim abi. Her şeyden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ki yeni gelecek videolardan haberdar olun. Bu video ne kadar güzel oldu emin değilim. Editlerken göreceğim her şeyi. Eğer güzel olduysa bu şekilde çekmeye devam edeceğim. Güzel olmadıysa farklı yöntemler deneyeceğim. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakın 33.9 bin bu videoyu çekerken. Bakalım kaç takipçi kazanacağım. Göreceğiz. Şimdi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs>